Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde sizlere portal yapmayı göstereceğiz. Portal yapmak için 3 tane malzeme ihtiyacınız var. Portal bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3. Bu malzemeler nereden çıkar derseniz burada Antik Harabeler Zindanı var. Antik Harabeler Zindanı'ndan çıkıyor. İçeriye giriyorsunuz. İçeride normal sizin gibi kabile üyeleri var. Onları kesiyorsunuz. İçerisi labirent bu arada. Labirentten çıktıktan sonra robotlar var. Elleri bıçaklı ve lazerli robotlar var. O robotlara normal mızraklarla vuramıyorsunuz. Bilginiz olsun. Gittiğiniz arkadaşlarınızın elinde bronz, yani bu eldivenden olması gerekiyor. Eldiven harici kesemiyorsun. Ya eldivenle keseceksin ya yumrukla keseceksin. Başka yolu yok. Bilginiz olsun. Onun haricinde Sefa, bu gizemli taş masayı nereden çıkarmıştık biz?
<clears throat> Abi yerini tam hatırlamıyorum fakat gene bir tane antik harabelerden gelmişti ama hangisinden geldi hatırlamıyorum.
Şeyden gelmişti sanki ya. Yukarıda üçgen var ya.
Bu evet, yukarıdaki olabilir abi.
Antik piramitten değil mi? Aynen.
Yok.
Şu burası değil miydi?
Hayır hayır. Abi o gizemli şey şeyden çıkıyor. Bizim hemen üstümüzdeki antik kalıntı var ya abi. Hatırladığım kadarıyla oradan çıkıyor.
Ha, buradan. Tamam, doğru. Antik kalıntılar. Buradan çıkıyor arkadaşlar. Burayı önce kesersiniz. Burası zaten basit. Burada bir tane boss var. Basit derken şöyle. Yine bronz ya da bakır silahlarınız yoksa girmeyin. Biraz sağlam. Buraya geliyorsunuz ilk önce. Kesiyorsunuz. Gizemli taş masayı düşürüyorsunuz. Alıyorsunuz oradan. Sonrasında da portal için diğer yere gidiyorsunuz. Buradan zanaata giriyorsunuz. Zanaatta zaten portal var. Gördüğünüz gibi istenilen malzeme taş tuğla zaten çok basit. Yeşil kristal, mavi kristal de çok basit. Portal 1, portal 2, portal 3 olarak basıyoruz. Ve 8 dakika sonra üretilmiş oluyor. Bayağı da uzun sürüyormuş. Biz de ilk defa yapıyoruz bu arada. Daha önceden yapmadık. Bakalım 8 dakika bekleyelim. Bekledikten sonra nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Portalımız bitti. Envanterimizi aldık. Koyalım. Şimdi Sefa,
Efendim abi.
portalı nereye koyacağız? İşte bu portal ne istiyor?
Geliyorum hemen abi.
Ne diyor? Bir zemin üstüne inşa edilmelidir.
Tamam.
Bir zemin istiyor.
Şöyle şöyle bir fikrim var.
Burayı geçeyim.
Işın kamp ateşinin oraya gelir misin?
Geldi.
Gel yanıma abi.
Evet.
Tırman. Karşıya zıpla abi.
Buraya mı koyalım diyorsun?
Yani yani büyüklüğü ne kadar bilmiyorum da.
Aha, dur lan aşağı. Çok büyük değil ya.
O büyük değilse yani şeyin dışına da yapabilirsin. Yani buraya da yapabilirsin, dışarıda da yapabilirsin.
Buraya koyabiliyorum.
Koy abi geri alırız olmaz. Ha.
Büyük değil ya. Gayet güzel. Aynen, konum.
Evet.
Buradan portallara gidebiliyoruz. Süper abi. Süper abi. Adlandır. Ev.
Dur buraya şeyle gidemeyiz ya. Hayvanlarla gidemeyiz. Bunu al abi.
Gideriz gideriz. Ben buraya yer yapacağım şimdi.
İşte buraya yapma. Şu karşıya duvarın yanına bir yere koyalım abi işte onu diyorum.
Değil mi yapalım? Tamam.
Yani taşı.
Kalsın böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi portal bu şekilde. Buradan artık hem eve ışınlanabiliyorsunuz hem de açtığınız portallara gidebiliyorsunuz.
Selamünaleyküm.
O da bu işe yarıyor. İnşallah işinize yarar. Kendinize iyi bakın. Sefa da ne yapıyor abi? Dans ediyor. <laughs> Hoşçakalın beyler.